Evet arkadaşlar, Channel B kanalından herkese merhabalar. Bugün yeni haberlerimizle yine karşınızdayız. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Vallahi iyiyiz.
Çok iyiyiz.
Bomba gibi haberlerle aynen.
Haberler bomba.
Haberler bomba. Bu arada mekanı değiştirdik.
Aynen.
Ondan da bir bahseder misin ya?
Evet, Daniels'tayız bugün.
Deniyor.
Çok teşekkür ederiz. Sahibi de ev sahipliği yaptı bize. Bu mekanı tahsis etti.
Vallahi.
Aynen.
Arkadaşlar dop dolu güzel haberlerimizle karşınızdayız. Justice League haberiyle başlayalım.
Başlayalım abi.
Tamam.
Abi Jared Leto geldi.
Jared Leto döndü sonunda.
Ondan sonra yeni
Benim
Aynen abi.
İstediğimiz oldu mu?
yeni çekimler var. Bir başlayın bakalım. Buyur abi.
Ben o zaman Jared Leto'dan mı açayım? Ben Jared Leto'dan açayım.
Başla abi.
Abi Jared Leto geri döndü. Zaten Zack Snyder hep Jared Leto istiyordu. Bunu hepimiz biliyoruz. Çünkü Ben Affleck'ten dolayı. Bütün hayranlar da bu arada Affleck'le o Jared Leto'nun karşı karşıya gelme sahnelerini işte nasıl olur, nasıl dururu çok merak ediyorlardı. Herhalde Zack de bunu biraz dinledi, baktı. Hani hayranların da tepkilerine baktı ve Jared Leto'yu getirdi.
%90 öyle yaptı.
Ben Jared Leto'nun zaten hak ettiği şeyi alamadığını düşünüyorum.
Kesinlikle.
Hı hı.
Yani Ayer de söylemişti zaten. Hani ben onu normalde baş kötü yapacaktım ama hep yan karakter kaldı.
İnsanlar çok sevmediler Jared Leto'yu değil mi ya?
Ama çünkü 5 dakika bile durmamış abi bu arada Jared Leto. Normalde Jared Leto 40 dakika 50 dakika yani ana karaktermiş.
Sahneleri varmış yani. O sahnelerin bayağı kesilmiş.
Sahneleri varmış. Hepsini kesmiş. Zaten hatta Bartu söylemişti önceki videolarda.
Kırpılmış.
Jared Leto çıkmış filmin ilk yarısında mı ne?
Sinirlenmiş, sinirleri bozulmuş.
Ya
Sinirlenmiş zaten çünkü
Tabii.
haklı ama.
Haklı olarak.
bütün her şeyi kestiği için. Neyse ona girmeyeyim artık çok fazla. Jared Leto sonunda Snyder Cut'a geliyor.
Çok güzel.
Ve Affleck de hani büyük ihtimalle eski zamanlarına geri dönecek. O sinirini falan nasıl olduğunu ettiğini belki Jason Todd bile çıkabilir karşımıza yani Robin'in bile.
Göreceğiz. Aynen. Evet.
Tabii evet.
Batu'ya veriyorum sözü.
Aynen.
Buyur abi.
Abi şöyle söyleyeceğim. Çok güzel bir noktaya değindin.
Bu arada Batu Bey çok şıksınız bugün.
Ya sizin gibi olmasın. <laughs> Ya teşekkür ederiz. Yani özen gösteririz kanalımıza. Neyse. Şimdi Jason Todd olayına geleceğim.
Evet.
Bunu çünkü Superman Batman'de gösterdiler. Hatta ha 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 yazısı vardı bir ara Jason Todd'un.
Evet.
Onun geleceği aslında ufaktan belliydi. Bir de Jared Leto ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Abi zaten adama gerçekten büyük haksızlık yapıldı. Çoğu mesela kanlı, vahşetli sahneler kesilmiş.
Batu marjinal bir Joker çıkardı aslında değil mi? Yani orijinal, marjinal, değişik bir Joker'di aslında Jared Leto.
Aslında
Tabii.
Parası olan, gücü olan, Gotham'da sözü geçen,
Evet.
Öncekilere nazaran
Öncekiler hep
deli dolu.
kesinlikle öyleydi.
parayı kazanmaya çalışan Jokerlerdi.
Evet.
Evet.
Hani hep bir şey bu zaten öyleydi.
hayır, aslında şöyle hemen olayı ben toparlayayım.
Bu öyleydi, aynen.
Buradaki gördüğümüz yani Jared Leto'nun oynadığı gangster Joker.
Gangster.
Yani her mekanın sahibiyim, ben ne dersim olur modundaydı. Mesela örnek veriyorum, Heath Ledger'ınki tamamen böyle kaosu seven.
Anarşi mi?
Anarşist yani.
Evet, anarşist.
Aynen.
Tamamen işte ben kafamda ne varsa onu yaşarım.
Şey de öyleydi, gangster tarzı değil miydi?
Jack Nicholson da aynı şekildeydi ama orada Tim Burton havası vardı.
Jack Nicholson da öyleydi biraz. Babası vardı aynen.
Ve o tamamen bence orijinal Joker Jack Nicholson'dı.
Aynen. Jack Nicholson'ın da.
Ve
16 saygı.
durumuna da geleceğim Ben Affleck'in. Bu arada çok zayıflamış gördüm ağabeyimizi.
Evet.
Yani büyük...
Adam artık
Temizlemiş kendini.
Hayır hayır.
rehabilitasyondan çıkmış yani.
Bu nedir biliyor musunuz mu?
Diyete sokmuş kendini.
Bence kesinlikle Batman ve Deathstroke'a hazırlanıyoruz demektir.
Hazırlıktır. Onu söyleyecektim Emre, sana hemen soracaktım.
Evet. Heh.
Deathstroke'la Batman kapışması da göreceğiz. Joe Manganiello
Joe Manganiello.
Göreceğiz. Joe Manganiello saçı tam Slade Wilson modeli yapmış.
yeni bir imaj çıkarmış. Saçı kazıtmış, sarı yapmış, sarı beyaz gibi yapmış. Top sakal.
Şunu söyleyeyim abi, şimdi ben mesela Arrow'u baştan izliyorum işte.
Evet.
Oradaki Slade Wilson işte Manu Bennett oynuyordu.
Aynen doğru.
Abi Joe Manganiello'yu da düşününce ikisi de cuk diye oturuyor ya.
Ama Joe Manganiello çok iyi.
Evet, kesinlikle tam Affleck'e böyle tam böyle
Fizik olarak iyi.
Tam kesinlikle.
zıt gidebilecek bir düşman.
Aynen. Kafa tutabilecek bir adam. Bir de hani boyu da var onun.
Evet.
Bir de hani hacmi de var.
Tabii. Diğerinden daha uzun boylu olması lazım.
O Arkham Knight'ta
Tabii 1.90'a yakınım
Heh.
mıydı Berktu?
diye biliyorum.
Arkham Knight dövüş sahnesi var.
Müthiş bir kapışma sahnesi var.
Yok, Arkham Knight değil. Hayır, Arkham Origins'te vardı.
Arkham Origins'teki.
Origins, pardon, özür dilerim. Arkham Origins'teki boss fight.
Evet, biraz sözü alıyorum. Ben de
Tabii.
Harley Quinn var bir de.
bahsediyorum birazcık bir şeylerden. Harley Quinn geliyor zaten.
Harley Quinn de dönüyor.
Zaten yeni James Gunn'ın Suicide Squad'da da
Evet.
Aynen.
olacak. Ve şunu da söyleyeyim, hemen aklıma geldi. Suicide Squad'da bu defa öleceği söyleniyor Harley Quinn'in.
Öyle
Hayır yani
Yani herhalde
bir söylenti var. Durumlar var ama zannetmiyorum.
şöyle herkes ölebilir dedi.
aynen.
Harley Quinn de dahil dedi adam.
Öyle dedi.
Valla böyle olursa bilmiyorum, çok şaşırırız yani.
Ha, ne olacağı belli değil. Ama ya bu gidişle şu an senaryo inanılmaz dolu geliyor. Yani karakterler inanılmaz derecede hani
Kesin. Kaç tane karakter? 18 karakter
Abi
şu an
falan var.
şimdi mini dizi olacağı için 4 bölümlük mini dizi var.
evet.
Ben baktım IMDb'de. Jared Leto, Ben Affleck hepsi 4 bölüm diye gözüküyor bu arada.
4 bölüm değil.
Ya zaten Zack Snyder'ın istediği buydu.
Tabii.
Sürekli karakterleri koyup hep bir Zack Snyder verse yaratmaktı. Adama yapmadılar. Şu an yaptığı HBO bütün şeyi, hakları verdi.
Haklarını verdi.
Zack'e dedi ki istediğini yap deyince adam coşturuyor abi. Onu alıyor, onu alıyor.
Peki bir şey diyeceğim. Şimdi Suicide Squad ya normal biz sıralamaya baktığımız zaman Snyder Cut'tan önce miydi? James Gunn'ın çıkacak yoksa sonra?
Sonra.
Sonra. James Gunn sonra.
Sonra çünkü BVS'den sonraydı Suicide Squad.
O zaman düşününce bence Harley'nin ölmesi biraz saçma gelebilir.
Hani hatırlarsan filmin başında Batman, Superman'in kıyafetleri falan satılıyordu.
Evet. Hı hı.
O sahneler vardı. Hani dünya biliyor Superman'in kahramanların olduğunu.
Yani o yüzden düşününce aslında Harley'nin ölmesi biraz saçma gelebilir gibi geldi. Hani belli bir sıra
Ben Harley'i öldüreceğini düşünmüyorum.
Hatta Justice League'i Suicide Squad'a da bağlayabilirler.
öldürmez.
Çünkü dediğim gibi
İşte
Evet.
Legion of Doom var.
Bu arada yeni bir bütçeyle yeniden set kuruldu. Onu da söyleyeyim ben. Hemen mavi bir ekran var.
Mavi, mavi.
Ben onu montajlarda koyarız birlikte.
Sen at.
Aynen. Güzel olacak. Bayağı Darkseid.
Bu arada Legion of Doom'un da
Ama kimin sayesinde?
Dark, evet.
geldiğini söyleyeyim.
Tabii.
Hayır hayır.
Yani bu arada
Kimin sayesinde peki bu? Hani bu mavi, bunu söylesene.
Bu son haftada çok özür dilerim. Hemen bunu aktaralım.
Aynen.
Son haftada Reporter'la röportaj yapılmış. Evet demiş. Darkseid'i ben oynuyorum tamamen. Hiçbir şekilde başkası oynamıyor.
Çok iyi ya.
Tamam, çok güzel haber.
Ve ekstra dövüş sahneleri geliyormuş.
Bayağı iyi. Oo.
Oğlum o 4 bölümlük
şeker, kebap.
Ekstra dövüş sahneleri de aynen Henry Cavill'ı da tekrardan bekliyorlar hatta.
diziye neler sığacak ben bilemedim ya.
Sete bakalım.
Reshoot neden oldu?
Reshoot neden oldu? Aynen.
Bu arada ben hemen söyleyeyim.
Söyle abi.
Sette şu an Gal Gadot, Ray Fisher, Ben Affleck, Joe Manganiello,
Şey var. Amber, hayır, Amber Heard da var.
Amber Heard.
Amber Heard
Ha tabii.
Aynen.
var. Bunların hepsi şu an Reshoot'ta zaten. Jared Leto da çağrıldı.
Tabii.
Joe Manganiello ve Lex Luthor
Cino da çağırdı. Lex Luthor da var bu arada.
Evet.
var.
Onu da
Legion of Doom geliyor bu arada.
Lex var, doğru.
O da
kesin.
O şey sahnesiyle zaten Joker'i de bağlayacaklarmış.
kesinleşti abi. Heh, aynen.
O tekne geliyor ya, ben hepsini yani editte bu aynen inanılmaz bir video yapacağız yarın Bertu'yla.
O şey Lex'in ve Batman Superman'deki tekne sahnesi değil mi?
Dolu dolu aynen.
Heh. Batman Superman'deki tekne sahnesi.
O sahne ilk sahnesi Purple Lamborghini klibinde tekneyle gidiyordu.
Lex'le tamam.
Ben zaten o klibi filminden daha çok beğeniyorum bu arada.
Bu arada atladığınız bir konu var.
Sen evet bir şey diyordun, hemen ben.
Ben onu değineceğim. İki şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Bir, şeyde Suicide Squad'da bir sahne vardı.
Evet.
Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Lamborghini sahnesi.
Evet hatırlıyorum.
Orada Ben Affleck aslında oynadı. Hatta Jared Leto'yla bir sahnesi
Oynadı.
Evet.
vardı.
Evet evet.
Hatta Harley Quinn ateş ediyordu. Kahrolsun Batman.
Üstüne, arabanın üstüne.
O da kesilmiş.
O da kesin.
O da kesilmiş.
O da kesilmiş ama şöyle işte orada Zack Snyder o yüzden istemiş.
Ben Affleck'in olduğu orada belli değil.
O sahneyi görmüş. Demiş ki ben demiş hani eğer bir daha hayır.
Yakışıyorlar mı demiş yani.
Bir daha hayır hayır.
Tabii lan.
Bir daha olursa bir imkanım ben ikisini görmek istiyorum kavga ederken.
Bir de çok epik değil mi abi? Şeye sıkıyor.
Tabii canım. Evet ya.
Lamborghini'den Ben Affleck'e sıkıyor.
Batman sıkıyor.
Aynen.
Yani Batman'e sıkıyor.
Ki Ben Affleck bu arada bir şey olmuyor yani.
Evet.
Sıkıyor ama <laughs> yani hiçbir şey
Yok.
Yani.
yok.
İşler mi oğlum?
Ay yani.
Diğer konuya geçelim yavaştan da hemen.
Seyirci gayet. Geçelim abi.
Sizin dediğiniz Justice Doom muydu? Çok özür Legion of Doom.
Legion of Doom.
Legend.
Evet. Savage'in oldu hatta bu ekip kuruyor.
Savage.
Savage'in oldu.
Tabii.
O da geliyor. Değil mi?
Ya şöyle normalde çizgi romanlarda ya da animasyonlarda Adam Savage var ama gelip gelmeyeceği kesin değil.
Evet. Belli değil.
Belli değil.
Zaten dizilerde geliyordu değil mi?
Ama filmlerde yani filmde yani bu Justice League ve Suicide Squad'da gördüğüm kadarıyla bu grubu Lex Luthor kuracak.
Evet. Evet.
Ama tabii şeye de bakmamız lazım. Adam Savage bir sonraki filmlerde gelirse işin boyutu değişebilir.
Evet. Evet.
Öyle söyleyeyim.
Şimdi
Şeyden bahset. Logosu Justice League'in.
Aynen, logo çok önemli.
Kutsasın.
o değil. Hemen aklıma bir konu daha geldi.
Tamam.
Hatta Batuhan çok şaşıracak. Lobo abi. Lobo da gelebilir bu DC Black serisinde.
Oo.
Sen Lobo'dan bahsedecektin çünkü kaç videomuzda Lobo'yu unuttuk.
Aynen. Ben Lobo'yu hemen anlatayım. Evet, Lobo'nun gelme olasılığı var. Çünkü şöyle, onun da konusunu açayım. Martian Manhunter'ı söylüyoruz habire. Martian Manhunter, Martian Manhunter. Bu arkadaşımız bir galaksiden gelme sonuçta.
Evet.
Tabii.
Ama Lobo da ayrı bir galaksiden gelme.
Lobo başka bir galakside değil aslında. Başka bir evrenden.
Hayır, hayır aslında Aslında bütün galaksileri dolaşan bir ödül avcısı.
Sen söyle, sen Ben dizi. Evet. Ödül avcısı abi.
Ve
Mandalorian gibi mi biraz?
Aynen onun o tarzda diyelim.
biraz onun gibi ama aslında stili çok farklı. Bildiğin Mad Max'teki suçlular gibi düşünebiliriz.
Marvel'ın Ghost Rider gibi, DC'nin.
Tabii biraz şey yakın ama benim tahminim Lobo'yu çıkaracaklarsa bence Superman'e bağlayabilirler düşünüyorum. Çünkü en son animasyonu Man of Tomorrow'da çıktı bu arada.
Şey, sen Lobo'dan önce şey demiştin yanlış
Çok güzel. Sen abi bahset biraz.
Ne için?
hatırlamıyorsam.
Yeni konularımız başka ne vardı?
Jason Momoa mı söyledin?
Mesela söyleyeceğimiz Green Lantern'ı burada mı?
Green Lantern.
Ryan Reynolds'ı da söyleyelim. Sen devral
Tamam. Ben de
Aynen sen.
abi. Aynen.
bu videoda da koyalım.
Bu videoda da onu koyalım.
Aynen. Bu arada 2 gün önce çıktı. Bartu bana bir attı. Ben ilk inanmadım.
Gece saat 1.
Ne bir abi iki.
İnanmakta güçlük çektim.
<laughs>
Ben
Hatta sana Bertu demiş ya, Allah kahretsin bu saatte mi arıyorsun sen? <laughs>
gerçekten öyle dedim. Ben inanmadım. Sonra bir baktım işte 24.10.2020. Allah Allah. Bir baktım Zack Snyder, Ryan Reynolds.
Green Lantern.
Bir baktım ki zaten Zack Snyder demiş, ben demiş direkt Ryan Reynolds'ı istiyorum Green Lantern için.
İstiyor.
Çünkü Ryan Reynolds'ın hak ettiği değeri o da bulamadığını 2011'de düşünmüş ve direkt olarak tek listede Ryan Reynolds'ı vermiş istediği kişi olarak. Aynı zamanda Ryan Reynolds da zaten Green Lantern olmayı tekrardan istiyormuş. Bu Rock'la atışmaları vardı. Orada hatta işte Hulkman falan değilim ama Zack Snyder Cut'ında bulunmak istiyorum. Bundan 2019 panelinde, daha koronadan önce bir panelde zaten bir espri yapmış. Demiş ki ben Zack Snyder Cut'ında varım demiş. Sonra aa pardon ya burası o panel değildi falan diye böyle bir gülücük yapmış.
Oradan aslında bir şey yapmış.
Onun videosu da var. Ondan sonra bir de 2 gün önce Ryan Reynolds'ın doğum günüydü. Doğum gününde bir DC sayfası doğum günü kutlamış. Zack Snyder Justice League'inde işte Happy Birthday Ryan Reynolds demiş.
Hı hı.
Onda hop like'ları atmış hemen.
Çok iyi ya.
Ve Zack Snyder, Ryan Reynolds da işte çok ajandası full bir adam olduğu için demiş ki hani ben istiyorum, araya sıkıştıracağım.
Kostüm yenilenecek değil mi bu?
Eğer olursa da Zack Snyder demiş ki ben Ryan Reynolds'a yeni bir kostüm yapacağım. Öylelikle hani daha böyle gönlünü alıp oradan sonra hop Hal Jordan zaten dizimiz geliyor.
Önceki yaptığı hataları bir şekilde telafi ettirecek ona.
Filmde zaten Green Lantern ekibini gösterecek. Kilowog olacak. Ondan sonra Abin Sur belki diyorlar.
Peki Ryan Reynolds o zaman dizide de
Ondan sonra
Luke Evans'ı zaten söyledik.
oynayacak mı?
İstiyor.
Sinestro, ondan sonra Hal Jordan'ı yapıp oradan da Corpse'a bağlayabilir.
Ben şöyle bir soru soracağım. Ryan Reynolds mı Sam Benjamin mi dizide oynayacak olan kişi?
O aynen.
Dizide mi?
Dizide.
Ryan Reynolds film zaten.
Ha, film. Ha, okey.
Ryan Reynolds film.
Tamam.
Ben Sam Benjamin için konuşuyorum.
Sam Benjamin ya biz de Sam Benjamin Benjamin diyoruz da Sam Benjamin de hiçbir şey açıkladığı yok bu arada.
Söylemedi.
O da ayrı konu ya.
Ben dizide oynayacağını düşünüyorum açıkçası.
Ve bir adam da hani Hal Jordan'ın görselini paylaşmıştı. Sen dedin ki bu hani bu kişi paylaşım yaptıktan sonra karakterler açıklanıyor yavaş yavaş demişti Berktu.
Tabii.
Zaten bu haberlerin üzerine bu haber de geldi. Ve hemen diğer haberimize geçiyorum hızlı bir şekilde.
Geç abi.
Hazır mısınız?
Hazırız abi.
Michael Keaton neyi açıkladı?
Batman Beyond.
Ha, Batman Beyond.
Beyond geliyor. Evet. Sana veriyorum Emre.
Affleck.
Abi söyle.
Ne demiştik? Affleck, Michael Keaton,
Aynen.
Bir de Robert Pattinson.
Michael Keaton.
Robert Pattinson'ın.
HBO Max abi Batman Beyond dizisi çekmek istiyor.
Aynen kesinlikle.
Evet.
Mentor olarak da biliyorsunuz Beyond genç bir Batman olduğu için
Tabii.
Michael Keaton.
mentoru Michael Keaton.
Michael Keaton olarak.
Aynen. Başına Michael Keaton'da da şöyle bir röportaj yapılıyor. Ben diyor yeni diyor Flash filminde diyor ben olmayacağım diyor Michael Keaton. Bu da kafaları karıştırdı.
Evet bayağı kakao.
Yani
Hayır ya.
Ben hayır oğlum, öyle bir
evet.
Oğlum öyle bir şey.
şey yok be.
Hayır, öyle bir röportaj var. Onu söyleyeceğim size.
Ne zamanın 2 sene öncesini falan mı?
Hayır hayır, yeni daha bir hafta önce Michael Keaton demiş ki
Saçmalamayın abi. Kastı adam ya.
Oğlum
tamam.
Yapmayın ya.
saçmalama lan.
Tamam.
Michael Keaton olmadan
Yapmayın oğlum. Yönetmen
Belki arkadaşlar,
olmaz o film.
kendisi söyledi Musetti ya.
belki ben yanlış okumuş olabilirim haberi. Yanlış hani söylemek de istemiyorum.
Ben inanmıyorum.
Sürçü lisan ettiysem affola diyelim ama hani şöyle de söylemek istiyorum. Ben bu haberi gördüm. Michael Keaton demiş ki ben ayrı bir dizide olacağım. Batman Beyond dizisinde. Ya belki değişmiştir planlar, programlar.
Bence Flash'ta olacak abi.
O zaman ben şöyle
Bilemem yani.
Yemez.
bir şey söyleyeyim.
Yanlış anlamayın beyler de.
Ha pardon sen şey yap.
Bir yani André Musetti söyledikten sonra Michael Keaton aa yok pardon ya ben yanlış biliyormuşum deyip Beyond'a geçemez.
Demez.
O biraz sıkar kardeşim Michael
Bence
O adam bir de
Keaton da olsa.
pardon söyleyin abi.
Flash'ta olacak abi.
Çünkü şu an kasta ya.
Bence de olması lazım ya.
Ya oğlum ben daha dün baktım IMDb kadrolarının hepsinin. Michael Keaton kasta.
O zaman belki ekstra Batman Beyond'da da
Hayır.
O
oluyor olabilir.
Heh odur.
kesin zaten. O olabilir.
Hayır ya da burada zaten az gözükür.
Aynen.
Cameo şeklinde olacakmış
Orada
Hayır zaten şey
zaten.
Batman Beyond'da mentor.
mentor olacak ya
Aynen.
Yine mentor zaten mentor olacak oğlum.
Flash'ta. Az gözükecek yani.
Az az.
İki tarafta da olabilir yani. Yok oğlum öyle bir
Evet.
Belki aynen az gözükeceği için onu söylemiş olabilir.
şey.
Ben tam anlamadım.
Ya ben şöyle düşünüyorum.
Buyur abi.
Bence Michael Keaton öyle bir şey yapmaz. Adamın zaten programı aslında yoğun. Başka filmlerde de oynuyor. Bir de bu adam zaten Batman'e gönül veren bir adam.
Evet.
Yani olmak istemiş zaten.
Özel bir yeri
Tabii.
Tabii ki canım.
vardır yani.
Ya hatta Jim Lee de bu arada Michael Keaton hayranı.
Evet. Doğru söyledin.
Kendi açıkladı zaten.
Evet, doğru.
Yani o yüzden de ben Michael Keaton'ı bir kenara atacaklarını düşünmüyorum. Cameo'da dediği gibi Emre'nin Cameo'da oynar ama Batman Beyond tamamen Michael Keaton'ın olur. Zaten bunu romanlarında da gördük. Yaşlı bir Batman'i göreceğimiz kesin.
Doğru. Doğru.
O yüzden yani.
O zaman kapatalım
Kapatalım.
Bir de
yavaştan.
Ha, pardon.
Buyur, çok özür dilerim. Buyur abi.
Batman'in yeni şeylerine koyarız olmadı.
Nelerini abi?
Fotoğraflarını.
Batman'in fotoğraflarını koyacağız.
Fotoğraflarını, motorlu motosiklet.
Motorlu The Batman filmiyle ilgili söylüyor Emre. Onları zaten koyacağız.
Her hafta bir şey geliyor zaten The
Her hafta bir
Aynen.
Batman.
şey geliyor.
<laughs>
Daha gelmeye devam edecek.
Aynen bir şey geliyor.
Zaten
Liverpool sokaklarında.
Aynen.
sıcak içerikleri sürekli biz
<laughs>
Tabii.
aktifte tutmaya çalışıyoruz.
He bu arada benim bir arkadaşım var. Şu an Amerika'da kendisi. Dün story atmış. Galiba şu an set Amerika'ya taşındı. Çünkü The Batman seti galiba geldi diye takside Gotham City falan yazıyor taksinin üstünde.
Ha. Normalde İngiltere'deydi.
İngiltere şimdi Amerika'ya çekmiş galiba onu. Amerika'ya geldiler büyük ihtimal. Çünkü kendisi söylemişti yönetmen ismini unuttum.
Matt Reeves.
Matt Reeves. Ha. Matt Reeves kendisi söyledi. Hem Liverpool hem Amerika ikisi de olacak diye. Büyük ihtimalle Gotham'ın alt sokaklarını Amerika'da çekecek diye tahmin ediyorum ben.
Hayır. Mantıklı.
Şu anda Amerika'da da set kuruluyor. Arkadaşım kendi story atmış.
Hayır, neden Liverpool biliyor musunuz mu? Şöyle.
Şeyden, gotiklikten dolayı.
Aynen,
Sokaklar benziyor
Tabii.
gotiklikten bir de şey dedi ya, Christopher Nolan Tim Burton havasında geçtiği için o yüzden zaten.
diyorlar. Aynen. Heh, o ilk söylediğimiz şeyler.
Aynen.
Aynen.
Bu arada Tim Burton'u çok beğendiği için Matt Reeves bir hafta demiş İngiltere'ye gidelim. Çünkü orada gotik binalar çok fazla.
Tabii.
Fazla.
Bertun dediğine %100 katılıyorum. Yani Joker'de de gördük ya.
Çoğu film zaten İngiltere'de çekiliyor. Kaptan Amerika'da o Brooklyn
Evet.
Tabii canım, doğru.
sokakları deniliyor ama hani İngiltere'de
İngiltere.
İngiltere'de.
çekilmişti. Oradan hatırlıyoruz.
Tabii doğru.
Arkadaşlar bu arada çok güzel destekleriniz geliyor yorumlarınızda.
Gerçekten.
Yani size hemen kısaca bir vakit ayıracağım. Bunu konuşmayı yapmak istiyorum.
Tabii kesinlikle bunu konuş ya.
Dördümüz de yoğun bir şekilde iş temposu içerisindeyiz. Ona rağmen size güzel bir içerik sağlamaya, güzel bir video sunmaya çalışıyoruz. Bunu hani belirtmek istedim. Videolarda eğer yorgun görünüyorsak ya da bazen kelimelerimiz sürçüyorsa kusurumuza bakmayın. Lütfen. Sizleri seviyoruz. Lütfen kanala abone olalım, beğenelim, like atalım.
Beğenmeyi unutmayın.
Şu diğer kanallara biraz dişimizi gösterelim diyorum.
Evet.
Özellikle Marvel destekçilerine karşı bir beğenme atın yani.
Marvel destekçileri bir anda böyleyken böyle olunca DC'ye dönmeye
DC'ye dönmeye çalışıyorlar.
Tabii.
çalışıyorlar. Herhalde Marvel artık paraları yatırmıyor. Çünkü oyuncular da DC'ye gelmeye başladı.
Ryan Reynolds geldi abi.
İçerik bulamıyorlar, ne
<laughs>
İçerik bitti.
diyeceklerini bilemiyorlar.
Iron Man falan ben gördüm geçen vlog çekiyorlar, bir de bir yorum bir video gördüm Iron Man geri dönecek,
Yok, vlog çekiyorlar abi.
Geri dönüyor tarzı.
adam bitirdim ya dedi.
Şeyle getirecekler. Mutlu aküyle falan çalıştıracaklar herhalde. <laughs>
Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, iyi günler, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
İyi akşamlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Brightest day and blackest night. No evil shall escape my sight. Let those who worship evil's might beware my power. Green Lantern's light!